Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون. يسبحون الليل والنهار لا يفترون. Sadakallahul azim. Okuduğum ayetler Enbiya suresinden 18, 19 ve 20. ayetler. Birileri sevmez. Kuşkusuz وَلَهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Göklerde ne varsa, kim varsa, yerde her kim varsa hepsi Allah'ın bildiğin mülküdür. Cenab-ı Hakk'a aittir. Yani bırakın insanın Allahsız bir hayat kurması, insanın kendisinin Allahsız olması bile mümkün değildir. Yani insan Allahsız bir dünyayı, yani seküler bir dünyayı kurmaya çalışıyor. Hükmünü kendisinin koyduğu, doğrusunu yanlışını kendisinin belirlediği, Yaradan'ın doğrularına ve yanlışlarına kulak vermeyi hiç istemediği, hatta buna yanaşmadığı, onu kendisine karışmaya ve hayatına karışmaya hak sahibi olarak tanımadığı, istikbar bu, büyüklenmek bu. Yoksa sokağın ortasına çıkıp Allah'a sövmek, Allah'a küfretmek değil sadece. Allah Azze ve Celle'ye saygı göstermemek, O'nun sözüne saygı göstermemek, O'nun emirlerine, yasaklarına özellikle bilerek dikkat etmemek, O'nun buyruklarını önemsemeyip hayatta bunlara herhangi bir karşılık vermemeye çalışmak ve böylece Cenab-ı Hak'tan steril bir düzen kurmaya çalışmak. Bu bireyin hayatında kurulduğu zaman da batıl olur, toplumun hayatında kurulduğu zaman da batıl olur. Hatta demin söyledik, hislerimizde, duygularımızda, düşüncelerimizde filiz veren ve Cenab-ı Hak'tan ayrı, onun içinde bulunmadığı bir süreç bile batıl bir süreçtir. Dolayısıyla hiçbir hissimiz, duygumuz, planımız, programımız, amacımız Allah Azze ve Celle'nin genel bizim için kurduğu ve bizi çağırdığı çerçevenin ve yol haritasının dışında bir arayışa yönelemez. Yönelirse karşılıksız olur, batıl olur. Yani yoldan çıkan adamın yolu olur mu? Allah'ın kurduğu yolda, onun önümüze açtığı istikamette ilerleyenler yol alırlar. Allah esenlik yurduna, Allah cennete, Allah insanları kendisine, rızasına çağırıyor. Yol ve istikamet, hidayet budur. Bunun dışında yol arayışı, yoldan çıkıp ne olur araç yoldan biraz çıkar, var olan ivmesiyle biraz ilerler, öylece kala kalır, işi biter. Bütün batıl girişimler hep böyle olmuştur. Yeryüzündeki hayatı geçmişten bugüne bir yol gibi düşünseniz, bu yola şöyle başından girdiğinizde Allah'ın çağırdığı yolda ilerleyenler muratlarına ermişler, sonsuz selamete kavuşmuşlar, Cenab-ı Hakk'ın vaat ettiği mutluluğa erişmişler. Diğerleri sağdan isterse yolun, soldan isterse yolun çıkmış olanların hepsinin araçlarının kalıntılarını göre göre ilerlersiniz. İşte bu da falancalar, bunlar da böyle buradan sapmışlar, işte biraz gitmişler, orada işleri bitmiş, görüyorsun arabaları dağılmış, çürümüş, paslanmış, içinde hiç eser canlılıktan namına kimse kalmamış. Ötekiler biraz daha hızlı yoldan zıplamış, biraz daha ileriye sıçramış ama onlar da orada öyle bak heder olmuşlar. Berikiler yolun bu tarafından bir denemişler, bir çıkmışlar, çıktıkları gibi uçuruma yuvarlanmışlar. Tarih insanlığın geçmişinden bugüne hep batıl girişimlerin yolun sağındaki ve solundaki akametleriyle, kalıntılarıyla dolu bir yolculuk gibi. Cenab-ı Hak bize bunu yola çıktığınızda yolun sağında solunda bizim bıraktığımız izler olarak bunlara bakın. Temurrûne aleyhim musbihin ve billeyl efelâ ta'qilûn. Siz güpegündüz bunların kalıntılarının yanından geçiyorsunuz. Hatta gece de yolunuz oradan uğruyor. Hiç mi düşünüp bunların sizden 100 yıllar hatta bin yıllar öncesinde aynen sizin bugün denediğiniz gibi Allahsız bir hayatı tesis etmek için çaba göstermiş ama sonunda Cenab-ı Hakk'ın hak tokadını yemek suretiyle geriye sadece böyle ironik kalıntıları kalmış kimselerden ibaret. Bel naqzifu bil hakkı alel batili feyedmağhu. Dolayısıyla akleden kimse yoldan çıkmaz.
Cenab-ı Hakk'ın kurduğu bu istikameti, Cenab-ı Hakk'ın ilah olarak, yaradan yegane kudret olarak, kendisinden ayrı hiçbir kimseye borçluluğumuzu, hayattaki hiçbir nimetten ötürü borçluluğumuz bulunmayan yegane sahip olarak onun rızasını gözetip yaşamayı, onun bir konuda bir emri, bir hükmü, bir sözü varsa artık başkalarının kim olursa olsun sözünün anlamsız, değersiz ve hükümsüz kaldığı, müminin nazarında sahibin, Mevla'nın rızası canla başla sahiplenilen ve en üstün söz olarak kabul edilen ve bu beklentiyle onun rızası uğrunda hayat ortaya konulan bir yolculuk. Bu yolculuğun bir karşılığı var. Bunun dışındaki bütün girişimler helak olmaya mahkumdur. Kullu şeyin halikun illa veçhah. Her şey helak olur. Ne uğruna yapılırsa yapılsın. Sevgili uğruna olan da helak olur, eş uğruna olan da helak olur, araç uğruna olan da helak olur, bina uğruna olan da helak olur, makam mevki uğruna olan da helak olur. Ne kaldı geriye? İnsanların namı, şöhreti, itibarı uğruna olan da helak olur. Bunların hiçbirinin bir karşılığı kalmaz, bilinirliği kalmaz, hiçbir kaydı, itibarı, hiçbir şey olmaz. Helikun, helak olur, giderler. Neyi kalır o zaman? Neyin bir kalıcılığı olabilir? İlla veciha, ancak onun uğrunda olan, ancak onun rızası, onun hoşnutluğu uğrunda olan bir süreç açılırsa kulun hayatında bunun bir kalıcılığı vardır. İleyhi yas'adul kelimut tayyibu, ancak o güzel, o hoş söz Allah Azze ve Celle'ye yükselir ve buna eşlik eden vel amelu salihu yerfa'uhu, ve buna eşlik eden salih amel yükseltir. Kulun geleceğini, kulun itibarını, kulun varlığını, kulun Allah Azze ve Celle katında kendisine vaat ettiği o bitimsiz, o sonsuz saadeti. Bu süreç hak bir süreçtir. Akleden kimseler aklettikleri takdirde bu sürece yönelirler. Yoksa batıl bir rüyada ben göreceğim dersen, var sen de oyalan derler ve sen de kalıcılığı, gerçekliği, anlamı olmayan bir süreçte kendini heder etmiş olursun. İşin kötüsü bu çabayı ve bu gayreti başka bir biçimde yapsaydın karşılığı olabilecekti diye düşünmek ebediyen içine bir hasret olarak kalır. Yani bu pişmanlık ebedi bir pişmanlık olarak dünyada ben şöyle bir akıllı adamdım, Ah, bu zekamı Cenab-ı Hakk'ın rızası için kullansaydım, şimdi cennetlerde yer beğeniyordum dedirtir ebedi cehennemin içerisinde o kişiye. Ben dünyada şöyle kuvvetli bir adamdım. Eğer kuvvetimi Cenab-ı Hakk'ın verdiği bu kuvvetimi onun rızası uğrunda kullansaydım, zalime karşı dursaydım, hakka destek olsaydım, şimdi cennetlerde Cenab-ı Hak beni en güzel yerlerde ağırlardı. Her ne nimet varsa kulun aklına gelen, bunları karşılığı olmayacak bir süreçte harcadığını düşündükçe, tüketip kaybettiğini düşündükçe dövüneceği bir günden Cenab-ı Hak bizi sakındırıyor. Bugünün adı Yevmul Hasra. Bugünün adı pişmanlık günü. Bugünün adı insanın içinde diplere, derinlere kadar uzanan ve bir o kadar azap kadar kuvvetli içten içe kişiyi kemiren, rahatsız eden bir nedamet duygusu, bir pişmanlık düşüncesi Cenab-ı Hak uğruna, yani arabayı yolda tutsaydım ben ne yol alırdım şimdi? Yoldan çıkıp şöyle 15 dakika oyalandığınızda demin geçtiğiniz adamların gelip tekrar önünüze geçtiği duygusu bile nasıl bir pişmanlık uyandırıyor kişinin içerisinde. Ya oyalanıyoruz, bütün geçtiğimiz kamyonlar bile geldi geçti şimdi bizi. Niye? Çünkü sen o esnada yolun dışındasın. Yolun dışında olan kimsenin ilerlemesi olmaz. Orada oyalansa hep yolda kalır. Yolda ilerleyen, istikamette bulunan, yoldan sapmayan kimseler yol alırlar. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.